Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Merhabalar, bildiğiniz üzere Avrupa Süper Ligi olacak, peki formatlar nedir? Bu videoda Avrupa Ligi'ndeki formatlardan bahsedeceğiz. 20 takımlı bir lig olarak tasarlanan organizasyonda 15 kurucu kulüp sabit şekilde katılım gösterecek. Geriye kalan 5 takım ise henüz duyurusu yapılmayan yıllık performansa dayalı olarak belirlenecek. 15 kurucu üyenin 12'si belli oldu. İngiltere'den Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Tottenham Hotspur, İtalya'dan Milan, Inter ve Juventus, İspanya'dan Atletico Madrid, Barcelona ve Real Madrid. Kalan 3 kulübün kısa sürede açıklanması bekleniyor. Katılım sağlayan 20 takım, iki gruba ayrılacak ve deplasmanlı lig usulü uygulanacak. Ağustos'ta başlayacak turnuvada grupları ilk üçte bitirenlerin direkt çeyrek finale yükseleceği, ligi 4. ve 5. sırada tamamlayan takımların çeyrek finale yükselmek için play-off karşılaşması yapacağı bildirildi. Çeyrek finalin çift maç usulüne göre oynanacağı, final müsabakasının da Mayıs ayında yapılacağı belirtildi. Grup aşamasının ardından sonra 8 takım eleme turu oynayacak ve şampiyon belirlenecek. Maç takvimi için hafta içi planlaması yapılırken ve takımlar kendi liglerine de devam edecek. Ortak açıklamada, Erkekler Ligi kurulduktan sonra bir Kadınlar Süper Lig yarışmasının da başlatılmasının planlandığı belirtildi. Evet, tüm detaylar bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.